Toksin, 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 toksin dolu. Sana bu kadar toksini versem ne olursun? Yığılırsın. İçeride enerjin kalmıyor. Yaşam enerjini tüm toksinler emiyor. Böyle bir beden nasıl sabah cheer up, haydi yeni gün geliyor diye uyansın. <laughs> Sabah beden böyle oluyor. İnanamıyorum, bir gün daha geliyor aynı şekilde. Kaldıracak gücüm kalmadı. Doğal olarak yaşamında bir takım rutinleri düzenlemeye ihtiyacın var. Biraz Gökhan'a durabilirsin, dinlenebilirsin ve kendi ihtiyaçlarını önemseyebilirsin demeye ihtiyacın var. Önce bunlara bir bak bakalım. Durma iznin var mı? Durursan ne olur? İhtiyaçlarını sorsan, şu an neye ihtiyacım var desen, duyduklarını anlayabilecek misin? Beden çok güzel konuşuyor ama ona kulağın sağırsa çözüm yok. Önce buradan başlayalım, sonra diğerlerini hallederiz. Önce duyalım. Bedenine karşı cehaleti çözelim. Gerisi kolay.